Evet beyler, bu sefer mavi renkte 2.8 milim et kalınlığına sahip bir mavi plexiyi kesmeye çalışacağız. Şöyle normale alayım. Ayarlarımız 10 mm saniye hıza göre yapılmış ve normal hızda ufak bir parça kesecek, iki kat atacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak piyasaya. Evet, gördüğünüz gibi burada herhangi bir sorun yok. Herhangi bir çizik mizik yok. Yani maksimum yükü almama rağmen herhangi bir şey yok. Kesmemiş, hiç dokunmamış bile. Bunun nedeni yüzeyi parlak olması ve parlatması, ışığı emmemesi. Bu yüzey siyah olduğunda farklı oluyor. Farklı bir renk olduğunda farklı oluyor. Şeffaflarda falan hiçbir şey fark etmiyor zaten. Bunu anlatacağım. Çünkü bu bir optik lazer. Optik lazerlerde bu tarz sorunlar olabiliyor. Yüzey ne kadar mat ve şey olursa, şu tarz kuru ve hani böyle mat olursa o kadar kolay kesiyor. Pürüzlü olursa diyeyim yani. Öteki türlü hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi neredeyse zarar bile vermedi yani. Evet, şu anda gördüğünüz sadece bir normal alüminyum. Şöyle kenara alıyorum. Hiçbir işe yaramadığını biliyorum.
Şuradan maksimum şeye çekeceğim PWM'i. Manuel PWM verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi %100'e çektim. Ne bir koku ne bir yanma belirtisi, hiçbir şey vermiyor. Bunun sebebi bu yüzey yansıtıcı bir yüzey. Şöyle kenarına doğru çekeyim. Hiçbir şey yok. Zaten yakacağı zaman yaktığı ürünlerde falan böyle bir koku moku bir şey çıkartıyor. Çünkü ısıyla falan beraber yakıyor. Karbon lazer gerekiyor böyle şeylerin üzerlerinde bir şeyler yapmak için. Bu tarz şeylerde optik lazer işe yaramıyor.